Oğlum bu nasıl el lan? Ankara Gençlik Parkı gibi duyan kopuk gelmiş. Al.
Sadicim benim elimde bir şey yok.
Hanım kızımız da pek amaratmış.
Yok canım.
Otur şuraya bir hanım, otur. Ya arkadaş, bu benim dizide hanımım dışarıda seninle beraber dolaşıyor. Bu iş nasıl olacak ya? Bak bizim halkımız cahildir. Böyle şeylere sıcak bakmaz. Başımıza iş gelir.
Hadi Salih, siyah onlu oyna hadi. Fıtı fıtı fıtı.
Ana. Kezban rolü için geldi galiba.
İnşallah.
Maşallah.
Allah Allah. Niye Kezban rolü için gelsin ki? Kezban rolünü biz seçmedik mi? Kesin başka bir şey. Bak soralım, bak kesin başka bir şey için gelmiştir değil mi Murat?
Dokunma, dokunma, dokunma.
Ya lütfen, lütfen bırak Kezban rolünü o oynasın ne olursun. Aramızda para toplar, senin zararını karşılarız. Bu nedir arkadaş ya? Bu var ya iki yüzlük değil, dört yüzlük, hem de dolar değil, avro. Bu var ya bu, bu plastik şişe değil, cam şişe bu, depozitolu. Dışı bile para ediyor bunun, bu günlük değil, bu evladiyelik.
Salih, Salih sapıttı, karakolluk olmadan şu kızı sen güldür.
Şu an hayattaki en büyük beklentim o, biliyor musun Murat abi? Olur mu dersin ya? He? Gerçi nasip kısmet bu işler. Olur mu dersin ya? Şansımı bir deneyeyim. Eğer olursa Serpil sende.
Serpil Merpil, sen Serpil nereden çıktı şimdi ya? Burada başka bir şey konuşulurken biz demedik mi Serpil konusunu kapattık diye?
Hani bu boksörlerin gündelik yaşamda yumruk atmaları falan yasak ya. Hani mahkemede silah sayılıyor ya onlar. Bunun da mini etek giymesi yasaklanmalı lan. Bir nevi kimyasal silah. Benim bütün kimyamı bozdu. Şu anda çok savunmasız bir haldeyim. Şu anda çok zor durumdayım. Bana ne isterse yaptırabilir.
Salih, söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum. Oğlum bu kızın Facebook profiline yasaklı site muamelesi yapılmalı. D N S ayarları değiştirilmeden bu profile girilmemeli. Müstehcen içerikli yala. Munzur neşriyat bu. Ahmet ne yapıyorsun?
Bakmamaya çalışıyorum Cemcir ama on numara. Uymuyorum kör şeytanın gör dediğine. Demek ki kör şeytanın da dikkatini çekmiş. Ama yapamam Feride'ye bunu. Doğum günü kızım bugün. Hist, mast.
Ya affedersiniz.
Canım.
Onur yok mu?
Ya bacım bizde onur haysiyet şeref mi bıraktın? Bak ne hale geldik. İti ite kırdırdınız ya.
Pardon?
Ee, affedersiniz. Onur kim acaba?
S S mühendisi Onur.
Seks mühendisi mi dedi?
Mühendis mi dedi?
Mühendisin bizde ne işi olur lan?
Tanımıyoruz tatlım, tanımıyoruz. Ee, yan tarafta Ö B G Z seti var. Ee, oraya gidersen belki oradadır.
Aşkım neredesin?
Ahbap! İncesu Merkez Mezarlığı'na kovun beni. Ölüm günü olarak mezar taşına da bunu yazın. Arada bir gelin su verin.
Oğlum biz ne içtik la? Halüsinasyon mu görüyoruz la biz? Ne oluyor lan?
Şişt, tamam sakin tamam.
Hoş geldin kadınım, hoş geldin. Kırk yıllık bir çay içimen oldu.
Yerim ben seni.
Allah senin cezanı vermesin lan. Allah senin cezanı vermesin oğlum. Allah. Romantizm seviyem Bumcu Onur'la aynı noktadaymış ya la. Meğerse ben ne kadar klişeymişim Cemcir. Volkan Konak'ı anladım da Bumcu Onur ney lan?
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi yürü.
Bumcu Onur ney lan? Bumcu Onur ney lan?
Vilkesseyni murra murra vilkesseyni murra ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil.
Sana istaka.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar